Yani Efendi Hazretleri'nin yolu yürüyor. Adamları çalışıyor. Hoca Efendiler çalışıyor. Nakşiler ne güzel hareme götürürler. Gizliden kafile gidiyor değil mi? <laughs> İmam Rabbani. Bunlar tam Nakşi yani. <laughs> Anladın mı? Bizde biraz mısır patlaması gibi çat çut sesler çıkıyor, onlarda ses çıkmıyor. Ses çıkmıyor zannetme sen. Muhammed İslamoğlu Hoca çalışıyor, Ahmet İslamoğlu Hoca çalışıyor, Mustafa Egen Hoca mübarek. İşte buradaydı, Vahdettin topladı 2000 evvel. Efendimiz'in en sevdiği adamlardan çalışıyorlar. Hepsi çalışıyor ya, sohbetlerde. Sen ne diyorsun? 40 kişi diyor Muhammed İslamoğlu Hoca, geçen sohbete gittim diyor. 40 kişi sakal bıraktı diyor bir günde hemen. Ya bak bir sakal ne demek Efendimiz'e bir sakal bıraktırmak için Fizan'a giderim buyurdu. Çünkü haramdan kurtarıyorsun adamı der. Bu din böyle olur kardeşim. Bu iş emri bil marufla yürür. Milletin kapısına gideceksin, ayağına gideceksin, yalvaracaksın. Efendi böyle yaptı. Böyle bir çığır açtı. Şimdi herifler geldiler, bedavaya kondular, malları taksim etmeye uğraşıyorlar. Aile vakfı kurmaya uğraşıyorlar. Vakıf mallarını da aileye geçireceklermiş şimdi. Adamlar böyle, yani birileri proje peşinde. Efendi Hazretlerinden kalan mirası, işte Osmanlı'dan kalanı nasıl yediler yediler bitiremiyorlar. <laughs> Bunlar da Efendi'den ne miras kaldı? Birileri maddi miras peşinde, vakıf malları peşinde, bizim gibi birileri de manevi miras peşinde. Efendi Hazretlerimizin yolu nasıl yürür? Rabıtası nasıl korunur? Tefsiri Ruhul Furkan'a başlıyoruz inşallah. Ruhul Furkan, yani ona tamam karar verdik, şey ettik, düzenlemesini yaptık. İşte tefsir nasıl devam eder? Sohbetler nasıl devam eder? Vekiller, temsilciler nasıl yürür? Onlara nasıl maaş veririz? Birileri de bunun peşinde. Allah hak üzere olanlara yardım eylesin. Batıl üzere olanların imkanlarını iptal eylesin. Amin. Ve oyunlarını, hilelerini teşhir eylesin. Amin. Onun için muhterem kardeşler, yol yürüyor. İbrahim Efendi hocamızın buyurduğu gibi, tamam mı? Bu yol yürüyecek. Efendi Hazretleri'nin yolu yürüyecek. Asla geri kalmayacak. Ama sana bana burada ne hizmet nasip olacak? Kimin çorbada ne kadar tuzu olacak? Mesele bu yani. Burada kazanacağız. Ahirette ebedi kazandığımızı yiyeceğiz inşallah. Ama emeksiz yemek olmaz. Efendi Hazretleri'nin kelamıdır. Bir emek vereceğiz. Mübarek gecelerdeyiz, günlerdeyiz, ibadetlerdeyiz, nefsi zorlayacağız. Ondan sonra nefse yüz vermeyeceğiz, canımızın her istediğini konuşmayacağız, almayacağız, yemeyeceğiz, içmeyeceğiz. Yani canımızın her istediğini yapma lüksümüz yok. Şeriat sınırında ve dairesinde, Şuray Müceddidi sitesinde Kayseri buluşmaları mutat olarak her ayın ilk cuma gecesi, her ayın ilk cumartesi günü, her ayın ilk cumartesi Kayseri'de Şura'dan bir hoca efendi gidiyor. Bu şekilde her yere, her ayda bir kere gitse, her gün bir yere gider <laughs> yani.